Hayalleri olmalı insanın. Bütün dünyayı sarabilecek hayalleri. Özünden, köklerinden kopmadan geleceğe sağlam adımlarla yürümek için hayal etmeli, tefekkür etmeli, projelendirmeli ve hayata geçirmeli insan. Hayallerin gerçeğe dönüşmesi için hayal eden nesiller kadar uygun imkan ve şartlar da gereklidir. Öncü nesiller milletin diniyle olan bağını diri tutmak için hayal ettiler ve imkansızlıklar içinde ilk imam hatipleri kurdular. O günlerden insanlığın bilgi çağını yaşadığı bugünlere büyük badireler atlatarak, büyük fedakarlıklar yaparak geldi bu millet. Öz değerlerine ve köklerine yaslanarak mensup olduğu milletini, ümmetini ve insanlık ailesini çağın ötesine taşıyacak hayallere ve vizyona sahip donanımlı nesiller yetiştirme zamanıdır artık. Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak bütün yapılanmamızı bu gerçekler üzerine kurduk. İnsanlığa yeni bir medeniyet perspektifi sunacak gençler yetiştiriyoruz. İstanbul Başakşehir'deki 65 bin metrekare kapalı alana sahip külliyemiz, binlerce lise öğrencisine aynı anda eğitim verebilen modern ve donanımlı dersliklerimiz, 1000 kişilik ve 400 kişilik 2 adet konferans salonumuz, aynı anda 1500 kişiye hizmet verebilme kapasiteli yemekhanemiz, 1000 kişilik mescidimizle Türkiye'nin en büyük ve en kapsamlı İmam Hatip Külliyesi'ne sahibiz. Milli Eğitim Bakanlığı ve İlim Yayma Cemiyeti'nin katkılarıyla hizmete sunulan 270 yataklı öğrenci yurdumuzla gençlerimize müreffeh bir eğitim hayatı sağlıyoruz. 4 adet cep sineması, 4 adet kapalı spor salonu, halı sahası, yabancı dil sınıfları, bilgisayar, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları ve hobi odalarıyla bir eğitim kurumunun gerektirdiği bütün imkanlara sahip olan Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi, gençlerimizin hayallerini gerçekleştirmeleri için bütün olanakları sunuyor.
Mehmet Emin Saraç'ta öğrenci olmak, şimdiden çok iyi bir üniversitede öğrenci olmak gibi adeta. Eğitim kalitesinin dışında iyi bir dil eğitimi, sosyal faaliyetler, sanat ve spor etkinlikleri, kişisel gelişim olanakları size iyi bir üniversite kampüsünde öğrenciymişsiniz gibi hissettiriyor.
Bir eğitim ve öğretim yuvası, ahlakıyla, bilgisiyle, dini ve kültürel değerlerine sahip çıkmasıyla ülkesinin her alanda kalkınmasına katkıda bulunacak nesiller yetiştirebildiği oranda hedefine ulaşmıştır. Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak eğitim, öğretim, spor, sosyal faaliyet, hafızlık, aktif İngilizce ve Arapça eğitimleriyle kişisel gelişim faaliyetlerini harmanlayarak donanımlı ve güçlü şahsiyetler yetiştirmek en önemli önceliğimizdir. Bu bilinçle kız ve erkek öğrencilerimize Kurra Hafız hocalar gözetiminde yaz kış demeden kesintisiz Kur'an-ı Kerim kıraati ve hafızlık eğitimi veriyoruz. Hafta içi ve hafta sonu Arapça ve İngilizce dil eğitimi projemizle öğrencilerimizi geleceğin dünyasına hazırlıyor, yaz tatillerinde Ürdün, İngiltere ve Bosna Hersek'e göndererek pratik dil yeteneklerinin gelişmesi için imkanlar sağlıyoruz. Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi, öğretmeni, velisi ve destekçileri olarak yüklendiğimiz emanetin bilincinde hep birlikte aydınlık bir gelecek için çalışıyoruz.
2014-2015 eğitim öğretim yılı TEOG sınav sonuçlarında birçok fen lisesine girebilme imkanım varken tek tercihimi Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden yana kullandım. Burada olduğumdan da gerçekten çok mutluyum.
Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan, sorumluluk bilinci gelişmiş, değerlerine ve kültürel mirasına sahip çıkıp geliştiren, yetenekli, problem çözebilen, ülkesini ve milletini seven, alçak gönüllü, özgür düşünebilen, üretken, özgüveni gelişmiş ve bilgi çağındaki gelişmeleri takip eden, bilimsel, akılcı ve mantıklı düşünebilen inançlı nesiller yetiştirmeyi kendisine misyon edinmiştir.
Okulumuz hem İslami bilgiyi, yani dinimizi öz kaynaklarından öğrenme hem de günümüzün gerektirdiği bilgi ve donanımları öğrenme açısından çok üst düzey imkanlar sunuyor.
Fiziki kapasitesi, standartlara uygun sınıf mevcudu, ilgili ve bilinçli veli profili, istişareye dayalı yönetim anlayışı, ulaşım kolaylığı, ders dışı faaliyetler için uygun alanları, özverili ve dayanışma içinde çalışan öğretmenleri, sevgi ve saygının hakim olduğu atmosferiyle Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi çocuklarımızın güven içinde eğitim görecekleri sıcak ve saygın bir eğitim kurumudur. Bilimsellik, üretkenlik, katılımcılık, evrensellik, fazilet, özveri, istikrar ve istişare gibi temel ilkeleri doğrultusunda faaliyetlerini yürüten Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi, sağlıklı bir din anlayışını, dinin birleştirici, huzur ve barış sağlayıcı gücünü, kaliteli bir din eğitim öğretim sürecinin gerekliliğini, insanlığa hizmeti, yönetici, öğretmen, öğrenci ve aile arasındaki güven ortamını, eğitim ve öğretimin temel değerleri olarak görmektedir.
Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak İmam Hatip Liseleri ve Ortaöğretim Kurumları arasında en iyilerden biri olmak için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Külli olanaklarımızı olabildiğince geniş tutmamızın ve faaliyetlerimizi her geçen gün çeşitlendirmemizin altında yatan dinamik budur. Ahlaklı, özgüveni yüksek, cesur, kararlı ve ümmet şuuruna sahip, aynı zamanda yaşadığı çağı en iyi şekilde kavrayıp dünyaya yön verecek nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz.
İmam Hatip okullarının ne zor şartlarda kurulduğunu, ne zor şartlarda bugünlere ulaştığını bilecek, bunun sorumluluğuyla hareket edecek ve geleceğe böyle ilerleyeceksiniz. Siz dürüstlükte örnek olacaksınız. Siz bunun yanında cesur olacaksınız. İşte siz Asım'ın neslisiniz. Sizleri yetiştiren anne babalarınızı, velilerinizi, tüm öğretmenlerinizi, idarecilerinizi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.
Tarihimiz ve değerlerimizden aldığımız ilhamla hayal ettik ve bütün olanaklara sahip bir eğitim kurumu inşa ettik. Şimdi sıra hayalleri olan gençlerimiz ve onların özverili ailelerinde. Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi.